Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Kerem. Bu videomda sizinle beraber Minecraft'ı devam edeceğiz arkadaşlar. 3. bölümünü çekiyorum. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. İsterseniz lafı uzatmadan hemen başlayalım. Bir oyun önerisi varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi hemen başlayalım. Hemen klasik dünyamızdan devam edelim. Biliyorsunuz bir önceki bölümde bir tane köy bulmuştuk. Şimdi bu bölümde birazcık daha kendimizi geliştirmeye çalışacağız. Kendimize bir güzel ev yapacağız yani. Hemen şu bir de olsun. Evet, başladık şimdi. Böyle bir yerde başlattı. En son böyle bir köy bulmuştuk hatırlarsanız. Şimdi en son burada bırakmışız. Şimdi kendimize bu köyden azıcık uzak bir ev yapacağız. Bu köyle komşu olacağız yani. Şimdi bir de şu kaskı falan nasıl giyeceğimi buldum. Şu alttan giyiyoruz galiba. Ha evet, buradan giyiyormuşuz. Bunu da ha böyle. Kaskım yoktu. Şey giydim. Tamam. Şu an zırhımız da var az çok. Şimdi biz evi nereye yapalım? Köy buradaysa bizim evde şurada bir yerde olur. Olsun yani. Şöyle geniş bir arazi bulup oraya yapacağım. Eğer ki gece olursa da şey yapacağım. Köye gidip uyuyacağım. Planım bu yani. Şimdi şu alta inip mi yapsam ya acaba? Üstümüzde köy olsun. Bence böyle daha iyi arkadaşlar. Şuraya yapacağım ya. Domuzcuk gel. Domuzcuk gel. Senin etine ihtiyacım var. Domuz gel hadi. Öl. Ölmen lazım bak. Öl lan. Öl artık. Karnım acıktı, hadi gel. Lan ölsene. Şükür ya. Bunu bir yiyelim. Tamam. Şimdi köy üst tarafta. Azıcık daha uzaklaşayım. Fazla köye yakında olmasın. Kendim evimin olduğu belli olsun. Aa, zombi geldi. Yan lan, öl. Sevmiyorum seni, yürü git. Birinci bölümde bana ne çektirdi bu ya? Tamam, şu alana bir yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu açık araziye. Lan bir yürü git ya. Allah'ım ya Rabbim. Şimdi toprak falan alalım biraz. Deneme sürümüne devam et. Bu da hep çıkıyor. Neyse. Şimdi yine topraktan yapacağım. Aslında tahtadan da yapabilirim ya. Tahtadan mı yapsam evi? Neyse, birkaç tane toprağımız da olsun. Ben evi tahtadan yapacağım arkadaşlar. Onun için de odun almamız lazım. O bu ne lan? Beleşten mağara. Neyse. Ben kendime ev yapacağım. Aa, at geldi. Atçık ne haber? Seni yiyebiliyoruz mu? Aa, üzerine çık diyor be. Dur dur bir dakika. Üzerine çıkacağım. Üzerine çık. Oha. Atın üstündeyiz şu anda. Evet. At binmeyi öğreniyoruz. Derken.
Neyse atı boş ver. Şimdi ağaç yok mu ya? Bura bayağı açık arazi hakikaten. Bana ağaç lazım odun için. Odundan da nasıl tahta yapacağım. Ben hemen bir ağaç falan buluyorum. Evet, bir ağaç buldum arkadaşlar. Şimdi bunu alacağım. Bu arada oraya yapmayacağım ya. Köyün bir tık daha diğer tarafına indim. Orada hiç ağaç falan da yok çünkü. Ve zombiler çok orada. Ondan dolayı başka bir yer seçeceğim kendime güzel olan. Hemen bol bol odun alalım şuradan bir. Bir ağaçta maksimum 6 tane odun var galiba. Aynen. Tamam. Şimdi bir masa yapacağım ben önce. Önce kendime güzel bir yer bir bulayım. Şimdi burada da çok ağaç var ya. Nereye yapsam? Karar veremedim. Şu nehirden bir... Şu, Allah! Bismillah! Nasıl nehirmiş bu ya? Neyse. Tamam, kurtulduk. Ben hemen kendime güzel bir yer buluyorum. Evet. Burası uygun gibi sanki ya. Birazcık daha odun aldım oradan. Şu şey, şurada bir tane deniz var ya. Böyle dere kenarı bir yer olsun. Şimdi önce bir masa yapalım hemen. Masayı nasıl yapıyorduk biz? Önce şu tahtadan bir yapalım. Tamam, şimdi masa yapacağız. Masa gel. Tamam. Masayı şu ortaya bir yere bir koyalım. Şimdi benim bol bol tahtaya ihtiyacım var. Tahtadan yapacağım evimi çünkü. Tamam, bu kadar yeter. 20 tane tahtamız oldu. Şimdi tavuk git buradan. Yalnız yaşayacağım. Belki eve misafir de alabilirim. Şimdi bu şekilde bunun etrafına böyle dizeceğim. Size bazı yerlerini göstermeyeceğim. Sadece temel yerlerini göstereceğim. Evet arkadaşlar, şöyle böyle bir temelini atmaya çalıştım. Şimdi birazcık daha tahta alacağım ben. Bence güzel bir şey olacak. İki katlı yapmaya çalışacağım bir de. Evet, şimdi merdiven yapıyorum. 12 tane merdiven yaptım. Şöyle iki katlı bir şey yapmaya çalışacağım. Evet, şu anda şöyle bir taslak yaptım. Şuradan çıkan merdiven yaptım. Çatıyı yapınca bu merdiven ikinci kata çıkıyor olacak. Şu masayı da azıcık daha şu köşeye çekelim ya. Burada olmadı bu. Şöyle alalım. Hı, tamam. Evimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bayağı bir şey yaptım. O ne lan? Yürü git oğlum, evimin önünü kapatıyorsun. Binme. Ana. Bunun üstüne bindim. Normalde size evimi gösterecektim ama. Neyse. Lan dur, yanlışlıkla şunu koydum. Ya şundan bir in ya. Alo. İnemiyorum ha. Şimdi indim. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu yanlışlıkla koyduğum kapıları bir yok ettim. Evimiz bu. Fazla bir şeye benzemiyor ama kapıdan giriyoruz şu şekilde. Şöyle kapatalım. Buraya bir pencere yaptım. Cam falan da yaparız belki sonra. Masamız burada. Şuradan ikinci kata çıkıyoruz. Burada yine iki tane pencere var. İçine daha eşya falan da koymadım.
Bu şekilde dubleks bir evimiz oldu. Daha da geliştireceğiz tabii ki. Yorumlarda bunu nasıl daha nasıl olacağını da yapabilirsiniz. Şu alt tarafını full tahtadan yaptım. Üst tarafında şekilli şukullu olsun diye topraktan yaptım. Bu şekilde. Bu evimizi daha çok nasıl geliştireceğimizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim bu arada arkadaşlar. Şimdi ben birazcık daha içine eşya falan koymaya çalışacağım. Biraz bekleyin. Evet, içine ne eşyası koyacağım buldum. Şimdi öncelikle bir yatak koymamız lazım. Onun için koyun arayacağım şimdi biraz. Biraz hızlı gidelim. Koyuncuk neredesin? Köyün aşağı tarafındayız biz bu arada. Köyle komşuyuz şu anda. Şurada bir ağaç diktim öylesine. <laughs> Onu da odununu alırız büyüyünce. Neyse. Şimdi benim koyuna ihtiyacım var. Evimi kaybetmemem lazım. Koyuncuk. Allah, nereye düştüm? Bura nereye? Yanlışlıkla bir yere düştüm gene. Neyse, ben bir koyun buluyorum. Evet, biraz aradım ama koyun nerede bulacağımı sonunda buldum. Köyde bulabilirim. Köyde koyunlar vardı. Bakalım, arı falan var burada. Evim köyün aşağı tarafında, onu kaybetmem de. Benim koyun bulmam lazım. Tavuk var, tavuğa ihtiyacım yok. Hemen bir koyun buluyorum. Evet arkadaşlar, koyun bulamadığımdan dolayı sanırım bir tane kurt bütün koyunları yürütmüş buradan. Ondan dolayı ben de bir tane yatak yürüteceğim. Şuradan, şu evlerden. Hırsızlık gibi oldu ama yapacak bir şey yok. Hiç koyun kalmamış köyde. Şuradan al bir tane abi. Heh, tamam. Yapacak bir şey yok. Normalde böyle bir şey yapmayacaktım. Koyun bulacaktım ama bulamadım. Şimdi ben bunu hemen bir eve yerleştireyim. Evet, evime geldim. Şimdi bu yatağı şuraya bir koyalım. Bir tane de üst kata yatak koyacağım. Belki evime bir arkadaş alırım diye. Hemen bir yatak daha alıyorum köyden. Evet, yatak çaldım abi. Kaç kaç kaç. Fark etmedi galiba, neyse. Zaten bir şey yapamaz da. Hemen şunu da evime götürüyorum arkadaşlar. Evet, evime geldim. Şimdi bu yatağı da üst kata koyacağım ben. Bunu da şöyle koyalım. Tamam, bir tane beyaz bir tane sarı yatağımız oldu. Onun dışında başka ne eşyası koyalım? Sandık yapalım birazcık da. Elimizdeki eşyalar kaybolmasın diye. Birinci bölümde o hataya düşmüştük. Hemen bir sandık yap. Bir tane sandığı şöyle koyalım. Eşyaları bunun içine bir koyacağım. Evet. Hepsini koydum. Şimdi sandık işi de tamam. Bence evimiz 10 numara 5 yıldız oldu. Sizce nasıl? Ha, bir de şu pencereleri yapacaktım ben. Camın nasıl yapıldığını hiç bilmiyorum. Ama şey yapmaya çalışacağım. Kapak yapmaya çalışacağım. Benim önce bir odun falan bulmam lazım. Evet, şimdi bayağı bir odun da aldım. Bunlarla tahta yapıp şey yapacağım. Böyle pencere tarzı bir şey yapacağım. Bazıları yapıyor öyle. Şimdi öncelikle bir şundan yapalım biraz bir.
Şimdi ha şundan. Bunun için iki tane daha lazımmış. Tamam. Artık yaptım. Tamam. Şimdi bir tanesini şuraya bir takalım. Aynen böyle. Açılıp kapanabilen. Bir tane de şuraya. Ha, bizim bir tane daha ihtiyacımız var ama. O zaman biz de yapalım hemen. Dur pardon. Sandık değil. Şura. Şundan yapalım. Hı. Tamam. İki tane daha yaptık. İki tane de gerek yoktu aslında ama. Bir tane lazımdı. Tamam. Bu pencereyi de takalım. Tamam, işte bu kadar. Çok korunaklı ve güzel bir ev oldu bence. Eşyalarımızı da geri koyalım. Tamam. İşte evimiz bu kadardı arkadaşlar. Yavaştan da akşam oluyor bu arada. Burada uyuyacağım ki yeniden doğma noktası burası olsun bu arada. Aa kanka gel gel gel. Tüccar mı şu tüccar mı neydi? Bununla arkadaş olalım. Kanka gel. Ne yapıyorsun lan, su mu içiyorsun? Neyse. Kanka gel de seninle misafir olak. Yani bana misafir ol gel. Arkadaşa ihtiyacım var bak. Hadi gel. Alo morlu adam. Mavi mi üstündeki neyse işte. Takas mı? Ha doğru, bu tüccardı ya. Ne takası? Ha yok, bende o yeşil elmaslardan yok. Neyse ben hemen gidip uyuyorum. Hazır burada zombi falan da yokken uyuyabilirim. Şuradan hop uyuyalım. Ha, gece boyunca uyunuyor. Evet, bu bölümde bu kadardı arkadaşlar. Yani şöyle güzel bir ev yaptık kendimize. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir oyun öneriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir de bu evi nasıl tasarlayalım, bunu da yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu videonun da bu şekilde sonuna geldik. Şöyle evin içinde bitirelim. Şurada bitirelim. Şimdi görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.